Herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz minivan, panel van sınıfından Fiat Fiorino Kombi. Konuğumuz olan araç 2011 model. Bunun yanında aracımız 1.3 MultiJet dizel bir motor kullanıyor. 2011 modelde de iki tane paket tercihimiz bulunuyor. Emotion'la Dynamic. Konumuz olan araç Dynamic paket. Paketler arasındaki farkı da videomuzun içerisinde söyleyeceğim. Yine aracımızın 1.3 multijetlik motoru da 75 beygir güç üretiyor. Bu 75 beygir gücü de 190 Nm tork gibi yüksek bir tork ile destekliyor. Kaputundan devam edecek olursak da klasik ticari kaputu diyebilirim. Yanlardan iki adet detayımız bulunuyor. Küçük bir kaput. Altına bakacak olursak da aracımızın kaputunun altına gelecek olursak da amortisörlü kaput mantığı kullanılmış. Yukarı çekip bıraktıktan sonra kaput kendini tutuyor. Yine kapatırken de burayı çekmemiz gerekiyor. 1.3 multijetlik motorumuz bu şekilde. Kaputumuzun altı gayet dolu diyebilirim. Aracımızın ön kozmetiğinden devam edecek olursak da Fiat logomuz büyük bir şekilde konumlandırılmış. Altında ufak bir çizgi detayımız var. Yan kısımdan devam edecek olursak farımız bulunuyor. Far gayet büyük diyebilirim. Halojen bir farımız var. Yine uzun kısamız birlikte, altında parkımız bulunuyor. Yanında da sinyalimiz mevcut. Alt kısımdan devam edecek olursak orta kısımda mat siyah bir panjurumuz bulunuyor. Onun hemen yanında da sis lambamız normalde bir üst pakette mevcut. Dynamic pakette bu mevcut değil. Aracımızın yan kısmından devam edecek olursak da 15 inç teneke jantımız bulunuyor. Kapak jant. Kapağımız aracın orijinalinde bu şekilde değil. Aracın sahibi değiştirmiş. Hemen üst kısımda da çamurluk sinyalimiz bu araçta mevcut. Aracımızın tavanından devam edecek olursak da gayet sağlam bir çıtamız bulunuyor. Krom kaplanmış demir. Alt kısmında camımızın etrafı kordonla çevrelenmiş. Yine kapı kollarımız dik şekilde konumlandırılmış. Aynamıza gelecek olursak da arkayı gayet net bir şekilde gösteren bir aynamız bulunuyor. Gayet büyük. Onun altında yine hafif belirgin olmayan fazla bir kordonumuz var. Altına da kapı çıtamız bulunuyor. Kapımızın içerisine bakacak olursak da kapımız bu şekilde açılıyor. Sona kadar getirdikten sonra kilitleniyor. Bu şekilde şu anda komple açık kalıyor. Aracımızın kapısını kapatırken de yine kilidi açıp kapatmamız gerekiyor. Aracımızın yakıt depo kapağı da sağ kısma konumlandırılmış. Arka camları da kelebek cam yarı açılıyor. Şu şekilde açılıyor.
Arka camın arkasında da piyano bilek uyumu sağlanmış. Kriko koyma yerleri de üçgenle alt kısımda belirtilmiş. Aracımızın arka kısmından devam edecek olursak da üst kısımdan devam edeceğim. Fren lambamız bulunuyor arka camda. Üst kısmında arka cam sileceğimizin fıskiyesi ve arka cam sileceğimiz. Hemen onun solundan devam edecek olursak da halojen stopumuz bulunuyor. Aracımızda arka sis mevcut. Yine geri vites lambamız ve sinyalimiz de stopumuzun içerisinde. Yanından devam edecek olursak öndekinden daha büyük bir Fiat logomuz mevcut. Onun etrafında basık yapmışlar. Çember şeklinde kordon yapmışlar. Alt kısmında piyano bilek detay bulunuyor. Yine Fiorino yazımız ve Multijet yazımız bu kısma konumlandırılmış. Onun altında da plakamız, plaka aydınlatmamız mevcut. Alttaki park sensörlerini de araç sahibi sonradan yaptırmış. Fabrika çıkışında bu şekilde gelmiyor. Aracımızın bagaj kapağı da komple demir diyebilirim. Aracımızın bagajın iç kısmına geldiğimizde de altında tuş bulunuyor. Bagajımızı kaldırıyoruz. Pistonlu bir bagajımız mevcut. Bagajımızın içerisi normalde 356 litre ama arka koltuklar olmadan yani iki koltukla 2500 litre bir bagaj hacmimiz oluyor. Aracımızın bagajının iç kısmı da komple plastik. Hemen yanında da yine tutamağımız mevcut. Aracımızın iç kısmına geldiğimizde de öncelikle benim boyum 1.83 ve şoför koltuğu bana göre ayarlı. Diz mesafem 5 parmak 6 parmak diyebilirim. Baş mesafem bir karış. Yani bu kadar var. Kol tutamaklarımız 3 tane mevcut. Şoför tarafında mevcut değil. Yine arkada ışığımız bulunuyor. Bu tarafta yok. Sadece sağ tarafa konumlandırmışlar. Koltuklarımızın rahatlığı iyi değil diyebilirim. Fazla rahat değil koltuklarımız. Zaten ticari bir araç olduğu için fazla rahat koltukta beklemiyoruz. Arka tarafta 2 adet kafalığımız bulunuyor. Yine emniyet kemerimiz de araçta mevcut. Ön kısımdan devam edecek olursam da şaft tünelimiz yok desem yeridir. Çok az. Yani arka kısım 3 kişi için gayet rahat. Arka kapımızın içerisi de bu şekilde üstte bir kapı açma kolumuz ve alt kısımda derin bir saklama alanımız mevcut. Aracımızın şoför kapısının içerisine gelecek olursak da bu şekilde komple sert plastik diyebilirim. Bu kısımda para koyma gözümüz mevcut. Ön iki cam otomatik. Yine çift tıkla cam indirme ve kaldırma ön iki camda da bulunuyor. Alt kısımda fazla derin olmayan bir saklama gözümüz ve yanında 2 adet hoparlörümüz bulunuyor. Araçta da toplamda 4 adet hoparlör var.
Hoparlörümüzün üst kısmındaki iki tanesini de bu şekilde yerleştirmişler. Alt kısmında da elektrikli aynamız bu araçta mevcut. Aracımızın şoför koltuğunda da ileri geri gitme, derinlik ayarı ve bel ayarı bulunuyor. Bunun yanında da ekstra olarak bel dolgunluk ayarımız bu kısma konumlandırılmış. Aracın kaput açma kolu da ön kısımda klasik yerinde diyebilirim. Ön kısımdan devam edecek olursak da üstten başlayacağım. Şoför tarafındaki güneşlikte ruhsat tutucu mevcut. Herhangi bir makyaj aynası yok. Sağ taraftaki güneşlikte de aynamız mevcut. Işık yok. Orta kısma geldiğimiz zaman da ışığımız var. Aydınlatma LED değil. Yine dikiz aynamız otomatik kararma özelliğine sahip değil. Alt kısımdan devam edecek olursak da ön konsolda göğüs kısmında derin bir saklama alanımız bulunuyor. Sağ kısımdan devam edecek olursak çift airbag'imiz var araçta. Biri şoförün önünde, biri sağ yolcunun önünde. Alt kısımda derin bir torpidomuz bulunuyor. Yine bu dolu paketlerde kapaklı torpido olarak geliyor. Orta kısımdan devam edecek olursak üst kısımda aracın sahibinin kendi yaptırmış olduğu double tape'imiz var. Aracın orijinalinde double tape gelmiyor. Normal mekanik bir teyp var. Yine aracımızın dolu paketinde double tape'e benzer aracın orijinal bir teybi geliyor. Alt kısmında ASR off tuşumuz, dörtlü flaşör tuşumuz ve arka cam rezistans tuşumuz bulunuyor. Sağına ve soluna konumlandırılmış da iki adet klima menfezimiz var. Onun altında analog klimamızın ayarları bulunuyor. Hemen onun alt kısmına bakacak olursak da yine küçük bir saklama alanımız mevcut. Triptonik vitesimiz bu şekilde. Aracımızda yine manuel mod bulunuyor triptonik olduğu için. Onun arkasına geldiğimizde derin bir yine saklama alanımız iki tane mevcut. Hemen onun arkasında yine bir tane bardaklığımız bulunuyor. El frenimiz mekanik bu şekilde. Yine çakmaklığımız araçta mevcut. Yine aracımızın orijinal fabrikanın koymuş olduğu küllüğü de bulunuyor. Vites kolumuza gelecek olursak da üzeri krom, altı piyano bilek kaplanmış diyebilirim. Aracımızda orijinal kol dayamada bulunuyor. Bu şekilde istemediğimiz zaman da kaldırabiliyoruz. Aracımızın direksiyonu da bu şekilde 3 kollu hidrolik bir direksiyon kullanılmış. Direksiyonumuzun sol taraftaki kolundan far açma, uzun kısa sinyallerimiz bulunuyor. Sağ taraftaki kolda da silecek ayarlarımız mevcut. Yine direksiyonumuzda yükseklik, alçaklık ayarı mevcut şu taraftaki koldan. Sol kısımdan devam edecek olursak da derin olmayan bir saklama gözümüz mevcut. Hemen onun üzerinde yine Fiat grubunun Klasik tuş takımı bulunuyor. Arka sis açma tuşumuz bu araçta mevcut. Ön sis yok. Yanındaki iki tuş da mevcut. Boş paket olduğu için hemen yanında far yükseklik alçaklık ayarımız ve menü tuşumuz bulunuyor. Üst kısmında da klima menfezimiz bu araçta mevcut. Aracımızın kadranına gelecek olursak da sol tarafta 210 kadran, sağ tarafta da 7000 devirimiz bulunuyor. Yine orta kısımda küçük dijital bir göstergemiz var. Şimdi aracı çalıştırıp içeriden ve dışarıdan bir ses alacağım. Aracımızın ön konsol malzemesi de komple sert plastik. Fiat Fiorino Combi 1.3 MultiJet Dynamic aracımız bu şekildeydi. Bir sonraki araç inceleme videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın.